Evet, bugün Thunderbolts hakkında konuşacağız. Açıkçası zaten sırf bunun hakkında konuşmak için filme gittim de diyebilirim. I M D B puanını görünce gerçekten şaşırdım ben bu filmin. Normalde ben çok fazla bir şey beklemiyordum bu filmden. Çünkü daha öncesindeki Marvel filmleri hani çok başarılı değillerdi. Özellikle Endgame sonrası hani Marvel zaten benim için bitmişti yani. Takip etmiyordum süreçleri vesaire. Arada bir filmi çıkınca üzerinden bir zaman geçerdi ve ben de sonrasında izlerdim işte. Ama hiçbir zaman eskiden olduğu gibi böyle hype falan beslemedim uzun bir süredir. Bu filmde o yüzden ben de herhangi bir beklentiye vesaire hiç yer tutmuyordu yani, sıfırdım. Bugün o yüzden onunla ilgili konuşacağız. Ama her şeyden öncesinde şunu söylemek istiyorum ki ben bir film eleştirmeni değilim. Herhangi bir sıradan bir insanım yani filmi gittim, izledim ve üzerine böyle konuşmak istiyorum. Kendi deneyimlerimi işte nasıl buldum vesaire onu anlatmak istiyorum. Spoilersız inceleyeceğim şu anda ama spoilerlı incelemeye geçince de haber ederim, merak etmeyin. Şimdi her şeyden öncesinde film gerçekten iyi arkadaşlar. Neden iyi derseniz öncelikle bir hikaye var ve oldukça da güzel bir hikaye, yani sıkıcı değil bence. Böyle karakterlerin derinlemesine inen hikayeleri ben severim ve burada birden fazla karakterin hani bize bir geçmiş hikayesini anlatmaya çalışıyor. Bu olayı güzel yaptıklarını düşünüyorum. Aynı zamanda ciddi sahneler arasına attıkları espri muhabbeti de benim oldukça hoşuma gitti. Yani mesela bir yerde çok ciddi olaylar dönerken yaptıkları şaka yüzünden patlayabiliyorsun. Bir anda gülüyorsun yani. Ya da en azından benim için öyle oldu. Onun yanı sıra yine öyle sahneler var ki tüylerim diken diken oldu arkadaşlar ki uzun zamandır tüylerimi diken diken yapan bir yapım izlememiştim açıkçası. Ve bunu abartarak söylemiyorum bu arada. Gerçekten öyle oldu. Aynı zamanda bu filmde benim başarılı gördüğüm olaylardan bir tanesi de herhangi bir karakterlerden bağlanabileceğin bir karakter ekibi yaratmışlar. Yani filmin başında benim gözümde bunlar çok fazla anlam ifade etmiyorlardı hani Winter Soldier dışında. Diğerleri gerçekten herhangi bir şeydi. Ona rağmen filmin sonunda bir baktım ki hepsini sevmeye başladım. Yelena olsun, Mel olsun, işte Çakma Kaptan Amerika olsun. Red Guardian'ı bile sevdim ya. Red Guardian'ı normalde sevmem hani. Onu bile sevdim gerçekten. O olayı iyi yaptıklarını düşünüyorum. Yani en azından benim için öyle. Sizi bilemem gerçi de. Aynı zamanda bir de arkadaşlar ben filmin aksiyon kısmını gerçekten beğendim. Yanlış bilmiyorsam filmde zaten çoğu sahneyi gerçekten yapmışlar. Yani patlama sahneleri gerçekten patlatılmış ya da işte arabalar ters takla vesaire attığı zaman gerçekten de öyle olaylar olmuş. C G I kullanımını minimal tutmaya çalışmışlar. Bundan dolayı da ortaya güzel bir iş çıkmış yani görsel efekt anlamında iyi duruyor. Özellikle de iyi bir sinema salonunda izliyorsanız çok daha iyi bir deneyim yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Spoilersız olarak anca bu kadar konuşabilirim. Hani başka bir şey diyemiyorum. Ben açıkçası gidip izlemenizi mutlaka öneriyorum bu arada. Filmi izlememiş arkadaşlar için. Zaman kaybı vesaire olduğunu düşünmüyorum. Oldukça iyi bir yapım bence. Bir şans verin. Önceki Marvel filmlerinden çok çok daha iyi. Şimdi spoilerlı bir şekilde konuşmaya başlayalım. Her Şeyden öncesinde şunu söylemek istiyorum ki bence Void'in sahneleri birazcık daha arttırılmalıydı. Bunlardan ilk başta örnek vermek istediğim kısım şu. Yani Void'in aslında başlangıç kısmının orası olmasını isterdim. Robert bir ordu tarafından kurşuna diziliyor. Ardından geri ayağa kalkıyor. Şimdi bu olay olduğu zaman ben kendisinin Void'e dönüşmesini isterdim açıkçası. Void'e dönüşüp o karanlık temaya daha erken bir şekilde başlasalardı ve filmin sonuna kadar da bizim diğer anti kahramanlarımız da Void'i durdurmaya çalışsaydı bence çok daha iyi olabilirdi gibime geliyor. Bu arada anti kahraman dememin sebebi hani normalde kahramanlar kimseyi öldürmez ama buradakiler biliyorsunuz ki birilerini öldürüyorlar. Ondan dolayı diyorum, yanlış anlamayın. Yani anti kahraman aslında o kadar da kötü değil yani. Mesela Punisher da bir anti kahramandır ama Punisher'ı çok severim mesela gibi gibi. Filmle alakalı gerçekten tek sıkıntılı bulduğum yer buydu hani dediğim gibi. Void'i güzel işlediklerini düşünüyorum ama daha uzun işleselerdi daha da iyi olurdu bence. Birazcık kısa tutmuşlar. Ya filmin ikinci yarısını ayırmışlar ve bu olay çok hoşuma gitmedi açıkçası. Bir de birçok insan işte arkadaşlığın gücüyle Void'i şey yaptılar falan filan diyorlar da. Ya arkadaşlar zaten Void'in olayı bu. Hani bu şekilde oluyor. Normali bu yani. O yüzden arkadaşlığın gücü mü? Evet, bir nevi arkadaşlığın gücü. Çok da uçuk bir şey değil bu yaptıkları yani normal diyebilirim hatta. Eğer after credit sahnelerini de izlediyseniz Fantastic Dörtlü'nün de geliyor olduğunu görmüşsünüzdür. E zaten çizgi romanlarda da yanlış bilmiyorsam Fantastic Dörtlü'den işte Reed Richards yani bizim mister Fantastic, aynı zamanda işte Doctor Strange de daha öncesinde Sentry'yi durduruyorlar diye biliyorum. Daha doğrusu Sentry değil, Void'i işte. Hafızasını silme tekniği mi ne vardı? Öyle bir şeyler vardı. Tam hatırlamıyorum şu an olaylarını da. Hani o yüzden diyorum çok uçuk bir şey değil bu. Zihinsel bir olay olduğu için Void Sentry'nin içerisinde. Bundan dolayı onu bastırmanın yollarından bir tanesi bu yani. O sahne de bence çok da kötü olmamış arkadaşlar. Güzel bile olmuş diyebilirim. Diğer karakterlerin de kendi karanlık dünyalarını gördükten sonra hepsinin kendi karanlık dünyasından bir türlü kurtulup en sonunda da Robert'ı kurtararak normale getirmeleri bence oldukça iyiydi. Yani genel anlamda baktığımızda ben gerçekten filmi sevdim. Özellikle de birkaç ay önce çıkmış olan şu Falcon'ın dandirik filmine kıyasla inanılmaz iyi bir film bu. Hiçbir beklentimin olmamasından kaynaklı mı bu kadar hoşuma gitti onu da bilmiyorum ama ben cidden çok sevdim. Umuyorum ki Marvel bir sonraki yapımında da buna benzer bir formülle ilerler ve üstüne koya koya eski günlerine ulaşabilir. Çünkü ben gerçekten süper kahraman filmi izlemeyi çok seviyorum ki zaten birçok insan da bunu çok seviyor. E tabii ki bu yüzden de iyi yapımlar izlemek istiyor insan. O şekilde ben genel anlamda sevdim ve puan olaraktan da on üzerinden yedi veririm muhtemelen. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum bu arada, yazabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar tekrardan söylüyorum, hani katılmaya da bilirsiniz bazı kısımlara ama zaten bu tamamen kendi kişisel deneyimimi anlattığım bir video, o yüzden dert etmeyin. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.